Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Zoom'da nasıl arka plan yapılır göstereceğim arkadaşlar. Ben yapmıştım. Giriyoruz. Şimdi arkadaşlar görüntümü öncelikle açalım. Sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada ben yükledim. Öncelikle şöyle oluyor. Şuna basacaksınız. Şimdi bir şeye tıklanmıyor. Buraya geliyorsunuz. Buna geliyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Sonra burada böyle bir şey izledi yaptığınız fotoğraflar varsa Zoom'dan böyle tıklıyorsunuz. Sonra o geliyor buraya. Öyle yapıyoruz. Buna basıyoruz ve geliyor. Mesela bunu seçiyoruz. Mesela bunu. Mesela bunu. Ben yükledim. Çok şey. Altta da var da. En sevdiğim bu oldu ama. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bence, çok oraya da gülme işareti koydum. Kitaplar bile gözükmüyor. Şuraya bakın. Mesela şu bile gözükmüyor. Birazcık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.